Uluslararası Gençlik Forumu'nun devamını diliyor. Toplantımızın gençliğin ortak mücadelesine başarılar getirmesini temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, yeni bir dünya Filistin'den kuruluyor. Filistin ortak davamızdır. Filistin'in bağımsızlığı, Filistin'in özgürlüğü dünyamızın, insanlığın özgürlüğüdür. Dünün mazlumları yeni kurulan dünyanın öncüleridir. Filistin'in mazlum halkı yeni dünyayı kuracak öncülerdir. Ancak katil İsrail'in her Filistin'e saldırdığında, kan döktüğünde dünyanın birçok ülkesinin bizlerin yayınladığı bildirilerin, üzüntü mektuplarının Filistin davasını sonuca ulaştırmayacağını bilmemiz gerekir. Filistin davasının, Filistin davamızın çözümü silahladır, savaşladır. İsrail Siyonizmini ezerektir, yenerektir. Kardeş Filistin halkına bir kez daha selamlarımızı iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlere büyük devrimci Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesinden selamlar, sevgiler getirdim. Mustafa Kemal Atatürk, dünya devrim tarihinin milli demokratik devrimler ve sosyalizm açılma çağının en büyük liderlerindendir. Bundan yüz yıl önce verdiğimiz İstiklal Savaşı'nın büyük komutanı Atatürk o günlerde şöyle sesleniyordu. Mazlum milletlerin, zalim milletleri bir gün elbet yeneceğini ve emperyalizmin mahve nabut olacağını ilan etmişti. Bugün A B D emperyalizmi dünyanın her yanında mahve perişan olmaktadır. Biz Genel Başkanımız Sayın Doktor Doğu Perinçek önderliğinde Vatan Partisi olarak Türkiye'de altmış yıldır A B D emperyalizmine ve NATO'ya karşı mücadelenin başını çekiyoruz. Türkiye'nin NATO'dan çıkmasını ve tüm NATO üslerine el konulmasını savunuyoruz. Bugün Türkiye kağıt üzerinde evet NATO üyesi ama Türkiye NATO ile savaşan bir ülke. Ülkemiz iki bin on dörtten beri A B D ile bir hesaplaşma sürecine girdi. iki bin on beşte doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ve NATO tarafından eğitilen, silahlandırılan P K K, P Y D, Y P G ile birlikte DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı amansız bir mücadele başlattı. Türk ordusu Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinden Doğu Akdeniz'e uzanan Amerika, İsrail'in, Amerika ve İsrail'in birlikte giriştiği terör koridorunu Kukla Kürdistan Devleti'ni yıkıp geçti. Mehmetçiğimiz Batı eliyle yaratılan A B D piyonu terör örgütü DAEŞ'in en büyük kayıpları verdirdi. on beş Temmuz iki bin on altıda NATO'nun yeraltı örgütlenmesi olan Fethullah Gülen terör örgütü isimli Gladio yapısı ülkemizde bir darbe yapmaya kalkıştı. Biz Türkiye olarak o FETÖ darbesini ezdik ve NATO Gladio'sunu ezen ilk ve tek ülke olduk. on beş Temmuz gecesi A B D'nin Türkiye'deki silahlı gücünü tasfiye ettik, yok ettik. Şimdi NATO'nun o generalleri Türkiye'nin hapishanelerinde yatıyor ve asla o hapishanelerden çıkamayacaklar, ayağa kalkamayacaklar. Çünkü A B D emperyalizmine karşı dünyanın her yerinde halklar ayağa kalkmıştır. A B D ve NATO'ya karşı o halklar bir bir darbe indirmektedir. Tüm dünya Afganistan'dan utanç verici bir şekilde kaçmak zorunda kalan A B D'nin güvenilmez bir müttefik olduğunu gördü. Libya'daki bölünme planları, bölge ülkelerinin ortak çabası Türkiye ve Rusya'nın silahlı mücadelesiyle boşa çıkartıldı. Azerbaycan ordusu Türkiye'nin desteği ve Rusya'nın katkılarıyla Karabağ'ı kurtardı. Afrika'da, Afrika'da Fas tüm dünyada alternatif bir işbirliği modeli sunan Kuşak ve Yol girişimini Afrika'da imzalayan ilk ülke oldu. Afrika son on yılda hızlı bir şekilde bu girişimin bir parçası oldu. Ayrıca Afrika, Fransız emperyalizminin kalıntılarına karşı da ayağa kalkmıştır. İşte bu yeni dünyanın işaretidir. A B D, Suriye'de, İran'da, Irak'ta yenildi. Müslüman dünyanın yiğit halkları bağımsızlıklarını korumak için imanlarıyla savaştı ve A B D'nin çöküşüne giden süreci başlattı. A B D ve İsrail'in Filistin devleti ve milletine yönelttiği işgal ve saldırı harekatları bütün dünyada biliniyor. Burada iki hafta önce kaybettiğimiz Filistinli gazeteci Şirin Ebu Akile ve yitirdiğimiz nice genç Filistinliyi saygıyla anıyorum. Filistin direnişini selamlıyorum. Toprakları bütünleşmiş, başkenti Kudüs olan, sınırları Filistin milleti tarafından belirlenen bağımsız Filistin devleti bölge barışının güvencesi olur.
A B D'nin Doğu Akdeniz ve Ege'de yürüttüğü emperyalist faaliyetler, Fransa, Yunanistan, Güney Kıbrıs üzerinden denediği kışkırtmalar Türkiye'yi tehdit ettiği kadar bölge ülkelerini de tehdit etmektedir ve zararınadır. Güvenlik için ortak tehditleri saptamamız gerekir. A B D emperyalizmi ülkelerimiz için en büyük tehdittir. Yakın tarihten çıkarılan dersler gelişen dünyadaki Atlantikçi güçler için de bir uyarıdır. Bugün Atlantik sisteminden yana taraf olmak, Atlantik sisteminin yenilgisini paylaşmaktan başka bir anlama gelmez. A B D'nin ihtirasları ile gücü arasında büyük bir uyumsuzluk var. Bir örnek vermek istiyorum. Dünyanın yüzde seksen yedisi Rusya'ya karşı yapılan yaptırımlara katılmıyor. Dünyanın yüzde seksen yedisi Rusya'ya karşı yapılan yaptırımlara katılmıyor. Bu çok ciddi bir orandır. A B D baskısı artık dünyaya söz geçiremiyor. Artık çok kutupluluğun egemen olduğu yeni bir çağdayız. Bu fırsatı ancak birleşerek ve cephemizi ortak tehditlere dönerek hayata geçirebiliriz. Bu kapsamda Kuzey Afrika, Batı Asya ve bütünüyle Asya ülkelerine yönelik yaptırım ve ambargoların kaldırılmasına omuz, er, omuz vermek bütün bölge ülkelerinin ortak görevidir. Farklılıklarımız olabilir. Sosyalist, milliyetçi, demokrat, İslam direnişçisi olabiliriz. Önemli olan emperyalizme ve hegemonyacılığa karşı bir yumruk gibi birleşebilmemizdir. Barış ve hoşgörü temennilerle gelmez. Barış ve hoşgörü insancıl bir toplum, bir dünya ağaçlara çaput bağlayarak gelmez. Savaşarak gelir, mücadele ederek gelir, birlik olarak gelir. Çünkü Asya'dan yeni bir uygarlık yükseliyor. Biz birlik olduğumuzda Asya'dan yükselen, Afrika'dan yükselen, mazlum milletlerden yükselen o yeni uygarlık daha da hızlanacaktır. Biz Asyalılar, Afrikalılar ve Güney Amerikalılar yükselen yeni uygarlığın kurucuları olmak gibi tarihsel bir görev üstlendik. Hepimizin ufkunda yeni bir dünya var. İnsanlığın ortak geleceği için mücadele etmek biliyoruz ki hepimizin ufkunda var. Bu medeniyet hepimizin özlem duyduğu gibi paylaşmacıdır, toplumcudur. Zorbalığa, baskıya, sömürüye, dünya çapında son verecek medeniyet bizlerin kuracağı medeniyettir. Bu medeniyet kardeşlik ve barış getirecektir. Bu toplantı vesilesiyle bu medeniyetin kurucularını, emperyalizme karşı direnen devletleri, Atlantik'i çöküşe götüren bütün dünya halklarını selamlıyorum, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.